Ki Fury Ozorox takımı yanlış görmüyorsam onların konumu çok çok iyiydi. Bu arada gelen harika bir sprey var. Ceylon önce Sylas'ı indirdi, sonrasında da Kisu'yu düşürmeyi başardı. Orada Regnum Carya Bra tarafında tek bir oyuncu yola devam etmek zorunda. Barsay'ın elendi haberi bizlerle, son 5 takım 15 oyuncuya kadar geriledik. Loxi'nin attığı bomba Ceylon'u düşürmeyi başardı. Ve şimdi Loxy bakalım burada Eagle tarafına problem yaratacak mı? Evet, yaratacak gibi duruyor. Loxy'nin bombaları sıkıntı yaratmaya devam ederken Matkap'ı da yere çekmeyi başardı. Ve şimdi skorları da toparlayan biraz daha Fury Ozorox tarafı oldu diyebiliriz. Loxy'nin bombaları skor da çekmeyi başardı. 9 skora kadar ulaştılar. Ancak yine tek başına Jon Snow'a da mermileri göndermeye çalışıyor. Bir cana kadar düşürülmüştü.
Cortex.
Cortex buraya karar veren isim oluyor. Regnum Carya burada 3. olarak elendikten sonra artık sadece iki takım hayatta, Eagle mı Fury Ozorox mu bunu göreceğiz. Ama Eagle'ın işi çok zor.
Şimdi Nymphex'le birlikte Cortex ileri tarafa doğru hamlesini yapmaya çalışıyor. Eagle Espor'da kalan iki oyuncunun da şu an biraz yaralı olduğunu söyleyelim. Fury Ozorox kadrosu alanın ortasına daha yakın taraf 9. alanda alan 360 derece olarak kapanmaya devam ederken Fury Ozorox bakalım bu alan avantajını kullanabilecek mi? Tron'la Tix'i yere çekti. Eagle Espor'da artık yalnızca bir isim var. Jon Snow. Onun da pozisyonu artık biliniyor ama Nymphex'i yere çekti Jon Snow.
Evet.
2'ye 1 pozisyon. 2'ye 1 pozisyon. Cortex ayağa kalktı. Mermileri gönderdi. Ve günün ilk karşılaşmasını kazanan ekip Fury Ozorox Esports.
Gayet güzel skorlarla beraber galibiyet almayı başardılar.
Sonra iki arasında değerlendirme yapar. O döndüğü yeri mi rahat vururuz? <laughs> İlk başta gördüğümüz o 50 metredeki adamı mı rahat vururuz?
Ben eğer olursa da geçen hafta süper hafta sonuna kalamayan takımlardan maksimum 2 tanesi eğer kalabilirse hafta sonuna kalır diye düşünüyorum ve Enjoy bu arada rakibine çok güzel mermiler gönderdi.
Senin dengesini değiştirebilir.
Kör Cerrah'ı yere çekmeyi başardı. Araçla beraber geçmeye çalışıyordu onlar da. Hemen skor garantisi için mermileri gönderdi. Bakalım bu arada Supermassive tarafından da bir skor alındı. Onlar da savaşlarına başladılar. Melisa Esports'un elendiği haberi az önce bizlerleydi ve Black Beşiktaş'ta elendikten sonra 10 takım 32 oyuncu hayatta. Şu anda ciddi sıkıntılar yaşanıyor diyecektim. Son mermileri de gönderdiler ve
Espor, Galatasaray Espor ve Eagle Espor Merciless mermileri gönderdi S2G kadrosu üzerine doğru. Rayz yakalanınca bir anda S2G ekibinden yalnızca bir isim Simulator hayatta. Onların da bir skor puanı var. 6.'lığa kadar geldiler ama yani buradan da ileriye gitmesi Simulator'ın çok zor. Çünkü alan dışarısında kaldı. Oyuna veda etti. Son 4 takım 14 oyuncudayız. Emre karşısında Galatasaray Espor'dan oyuncular var. Emre DBS ile Raum'u yakalamayı başarıyor.
ooo!
Owner takası alması lazım. Bu zor pozisyon için geldi. Zesi bitirdi bu arada gelince hemen. Emre kendisini buradaki kulübenin arkasından dışarıya doğru attı. Elinde DBS'i var. Çok tehlikeli.
Yakın mesafede arkalarda Enjoy de var bu arada. Cover Fire atışlarını oluşturmak üzere Enjoy ve Lovas'ın ikilisini geride bıraktı Galatasaray Espor. Ama Muemka'yı tahmin etmediler. Muemka, Owner ve Raum ikilisini yakalamayı başardı. Artık yalnızca arkadaki isimler kaldı. Galatasaray Espor'da büyük problem yaşarken Howle Espor 15 skor puanına kadar çıkıyor. Lovazin de Muemka'yı yakaladı.
Hızlı bir rotasyon örneği gösterdiler. Oscar'ı bulmayı başardı. Lovazin hemen.
Galatasaray Espor da mermileri göndermiş orada. Skor Galatasaray Espor'da kalabilir.
Evet, karar veriyorlar.
Enjoy Ceylon'u da yere çekti. Eagle Espor'da da bir oyuncunun yerde kaldığını belirtelim Enjoy. Howle Espor'dan iki oyuncuya doğru mermileri gönderirken Matkap Enjoy'u yakaladı.
Enjoy.
Skor garantisini de takımına kazandırdı. Galatasaray Espor 3. olarak Sanhok haritasına veda ederken son iki takımdayız artık. Howle Espor'da hatta yaşayan bir isim var. Merciless. O da kendisini alanın dışarısına bırakacak. Günün ikinci karşılaşması Sanhok haritasında Eagle Espor rüzgarı esiyor. Howle Espor rüzgarı esiyor. Bu iki takım da bu karşılaşmayı güzel geçirdi ama kazanan taraf Eagle Espor oldu. Onları tebrik ediyoruz.
İlk karşılaşmada kıl payı kaçırdıkları galibiyetten sonra.
Hoca da sık sık Beşiktaş'ı çalıştırdığı dönemde basın toplantılarında okurdu. <laughs> Beşiktaş'ın da simgesi Kartal olduğu için. Evet.
Şimdi esasında zor bir maçtı.
Evet.
Erangel mücadelemiz olacak. Sonrasında TDM ile birlikte günün ikinci yarısına başlıyor olacağız. Scott zor bir uçak olduğunu söyleyelim Özgür.
Evet. Yerde mi diye bakıyorum bir yandan da. Ve şimdi yeni gelen bombayla beraber bir rakibini daha düşürdükten sonra Beşiktaş Black ekibi net bir şekilde avantajlı. Rakiplerin üzerine gidecekler. Deno hayattaymış. Canı çok azaltılmış sadece. İki tane oyuncuları yerde ve artık bu pozisyonu çevirebilmek onlar tarafında hiç kolay olmayacak.
Yani
Bir hasar vermeyi başarmışlardı. Rayz eğer canını basamazsa bulacaklar diyecektim. Atılan bomba Loxi'den Reis'i düşürmeyi başarıyor ve bu bölgeye doğru da basmak için, hızlı bir şekilde kafa atmak için fırsatları olacak. Swain'i görüyoruz. Onlar da karşı tarafa doğru geçmeyi başarmışlar. Normalde Sosnovka Adası'nda bulunuyorlardı. Onlar da karşıya geçtikten sonra sıkıntı yaratıyorlar rakiplerine. See You Later yerdeydi. Skor garantisi çekildi. Regnum Carya artık burayı kendisi adına kesinleştirmiş oldu.
Beşiktaş Black kadrosu 6 skor puan yoluna devam ederken Loxy açıklarda kaldı. Gabri Loxy'yi yakalayan isim oldu. Owner da mermilerini gönderiyordu Loxy'ye doğru ama Gabri orada oyuncuyu düşürdü. Sonrasında kendisi de yere düşüyor Gabri'nin.
Evet, takas var Sylas'tan o noktada. Şimdi Papara Supermassive'in üzerine giden de bir Galatasaray vardı. Ama onlara beklemedikleri bir sürpriz yapıyorlar gibi duruyor. Closer Enjoy'u düşürdükten sonra o bölgede Rookie'nin atmış olduğu bomba Closer'ı düşürmeyi başardı. Papara Supermassive'de bir miktar sıkıntı yaşayacak gibi duruyor. Yerde bir oyuncuları kaybettikleri bir oyuncu. İki oyuncu yola devam ederken teker teker skorları çekilen Galatasaray oyuncuları da mevcut. Lotta olan tek isim de Regnum Carya burada buraya basmaya başardı.
Oo!
Ve onlar da rakiplerin üzerlerine gittiler. Bakalım kazanabilecekler mi bu noktayı diyecektim. Kimler kimler skorlar aldı ve tek başına Wild kaldı ama
Valtek yaptı. Ripsev'in üzerinde 1-2 mermilik isabeti bulmayı başardı.
Aşağı tarafta da Kane ve Ahmet'in hala oyuna devam ettiğini söyleyelim. Kane bombasıyla Sylas'ı düşürdü bu arada.
Oo!
Aşağı taraftan Regnum Carya buraya bir çelme geldi. Loxy de artık tek başına. Beşiktaş Black oyuncuları iştahlandı. İleri tarafa doğru hamlelerini yaptılar. Loxy bir tane el bombası var, onu gönderecek. Şimdi Beşiktaş Black kadrosuna doğru Rip 7 geldi, hemen Sylas'ın skor garantisini takımına kazandırdı. Aşağı taraftaki isim Kane. Rip 7 o tarafa doğru bakıyordu. Ahmet bu arada bir ismi düşürdü. Kırmızı düşürdü ama Rip 7 takası alıyor.
Ahmet!
Artık yalnızca bir isim var Beşiktaş Black kadrosunun karşısında, o da Loxy. 2'ye 1'lik pozisyon. Wildcats Nexia oyuncusu da tabii ki aşağı tarafta. Kane az önce bombasıyla birlikte Sylas'ı düşürmüştü.
Kane nerelerden geldi? Şu anda elense de.
Bu arada Kımız ve Peace de yerde.
Evet, Kımız yerde.
Ya oyun sonu bir birlik bir oyun sonu var. Son 3 takımın da bir oyuncusu hayatta.
Yani şu anda minimum 4 sıralama puanı, özür diliyorum 5 sıralama puanı çıkartacak şu anda elenen takım. Hepsi çok çok iyi işler çıkarttılar diyebiliriz ama haritanın iki tane yıldızı var. Bir tanesi Regnum Carya Bra, diğeri de Black Beşiktaş.
Sana kesinlikle katılıyorum. Loxy şimdi tavasını çekti eline. Rip 7'a doğru gönderdi.
Yok mu?
Yok.
<laughs>
Ufak mesafeyle ıskalamış oldu. Böylelikle oyun sonunda 9. alandayız. Bir dakika sonra artık Erangel'in tamamen sonuna geleceğiz. Kane aşağı tarafta Kımız'ın skor garantisini de takımına kazandırdı. Beşiktaş Black kadrosunun 13 skor puanda olduğunu söyleyelim. Loxy, Rip 7 hareketlenince mermileri gönderdi. Artık avantajın birazcık daha Loxy'de olduğunu söyleyebiliriz. Rip 7'ın canı az. Loxy geri çıkma denemelerini sürdürüyor. Eline DBS'ini çekti şimdi. İki oyuncunun da artık canı eşit ama Loxy DBS ile isabeti bulunca Rip 7'ı yakalıyor ve Beşiktaş Black kadrosu oyuna 3.
Loxy!
olarak veda ediyor. Alt tarafta da Kane yakalandı. Regnum Carya Braya Spor bu karşılaşmayı kazanmayı başarıyor.
Her ne kadar sayı dezavantajları olsa da çok yüksek skorlarla bir galibiyet daha çıkartmayı başarıyorlar.
Tek olduğu kısım sırtından gelebilecek, o yükselti tarafından gelebilecek mermiler. Bunlara karşı önlem aldılar. Olduğu için bazı takımlar gene geçerken zorlanmıyordu. Batısı olunca büyük problemler yaşadılar. Erangel haritasına bakacak olursak o da gene benzer. Bolca hard shift'in içerdiği ve kullanılamayan alanların çok fazla
Videomuza devam etmeden önce oyun deneyiminizi en üst seviyeye taşıyacak olan behavestore.com'dan bahsetmek istiyorum. Profesyonellerin tercihi Behave Store ürünlerini sipariş etmek için hemen behavestore.com adresine giriş yapıp siparişinizi oluşturabilirsiniz. Ayrıca sepette PMG indirim koduyla ilk 100 kişiye %10 indirimi de kaçırmayın. Keyifli seyirler.
çok sıkıntı yaşamazlar diye düşünüyorum. Muemka bu arada Ezel'in üzerine doğru gidiyor. Ezel iki kişiyi birden indirdi.
Oo! Ya Ezel vurmaya devam ediyor. Hem Sevian hem UMK.
Lastek.
Last takımının son kalan üyesi konumunda. Şimdi Ezel skorları da toplayacak.
Tabii bu ev grubunda tek başına durmak zor olabilir. Affor bu arada Kane'i yakaladı. Frozen da yerde. Scarface de yere düşürüldü.
Afor iyi bir açıya sahip şimdi. Wildcats Nexia oyuncularının bulunduğu pozisyona doğru bakıyor ama takım arkadaşı Scarface'i kaldırması, o bölgeye geçebilmesi imkansız. O da yine bu evin içerisine doğru bombalarını göndermeye başlayacak. Şimdi Flex dışarıya doğru hamlesini yapacak, pencereden çıktı.
Çıktı dışarı.
Raum'u son canında tutmuştu orada takım arkadaşı Owner. Raum oyuna veda ederken Flex ondan haberdar, hemen içeriye doğru geldi o da Owner'ı düşürmeyi başardı az önceki pozisyonda Enjoy. Diğer bölgede Flex o da düştü.
Enjoy da düştü.
Şu anda Enjoy az önceki pozisyonda Bakü'yü düşürmüştü ama Flex bütün takım arkadaşlarının hatasını toparladı.
Denemedi. Lovazin karşıladı orada. Çok geç kaldı. O toparlanmalar yaşandıktan sonra denendi.
Oyuna veda ettiğini söyleyelim. Şimdi Enjoy yakın mesafede Solkay'ı yakalamayı başardı.
Çok iyi vurdu.
Enjoy muazzam DBS atışları var ama arkasından gelen Kane haberi olmadan Enjoy'e mermileri gönderince Galatasaray Espor'da 7. olarak oyuna veda ediyor Tony.
Ya
Gelen doğu alanı sonucunda henüz 5. alanda olmamıza rağmen 4 takım 13 oyuncu var.
takım kalmadı, oyuncu kalmadı.
Takım kalmadı. Pluto gönderdi bombayı. Layov'u yakalamayı başardı. Şimdi Ahmet takım arkadaşını kaldırırken Pluto bomba denemelerine devam ediyor. Bir bomba daha gönderdi evin içerisine doğru. Layov'un skor garantisini takımına kazandırdı. Ahmet geriye doğru çekildi. Pluto ondan haberdar olsa gerek diye düşünüyorum. Ahmet arka taraflarda canını yeniliyor. Alandan da çok ciddi hasar aldığı için
Çok zor. De karşıya geçmesini sağladı. Frozen Simulator yere çekmeyi başardı. Şimdi bombası var elinde. Bu bomba iki kişilik bir bomba olabilir. Hem KS'yi düşürebilir hem de Simulator'ın skor garantisi gelecektir. Naiko da geliyor oraya doğru.
Naiko Frozen'la birlikte bombaları gönderirken Calse düşürüldü. Sonrasında skor garantisi Naiko'da kaldı. Frozen pompalı atışlarını gönderiyor. Kayanın arkasındaki oyuncuya doğru Naiko DBS ile geldi ama Frozen'dan mükemmel bir savunma var. S2G oyuna veda ederken şu anda pozisyon 3'e 3. Swain yere çekildi ama takas var. Birdenbire 2'ye 1 pozisyonda Bosa Espor oyuncularının üstünlüğü söz konusu.
Frozen tek.
Frozen Full'a doğru mermileri gönderiyor.
Onu da aldı.
Frozen pozisyonu bire bire getirmeyi başardı. Bakalım Frozen takımına galibiyeti getirebilecek mi? Önündeki engel Gabri. Birebir bir oyun sonu var Sanhok haritasında. İki tarafta galibiyeti almak istiyor. 7. alanda belki de galibi belirleyeceğiz. Sanhok haritasında heyecan dorukta Frozen. Gabri'nin bulunduğu yere doğru bombasını gönderdi. Gabri geriye doğru çekildi. Bombadan ciddi bir hasar almadı. Tepeye doğru Frozen bir bomba daha gönderecek. Gabri geldi. Elinde bombayla yakalamıştı Frozen'ı ama ilk mermilerde isabeti bulamayınca hemen geriye doğru çekildi o da. Şimdi kendi bomba denemelerini yapacak. 5 tane daha el bombası var Gabri'nin.
Frozen şimdi canını doldurmaya çalışıyor. Hemen kitini bastı. Boost'unu da içecek. Şu anda Gabri de canını doldurmaya çalışıyor. Etrafa farklı farklı noktalara sisler atılıyor. Swain bu arada Gabri'nin bilgisini verdi. Şimdi Gabri yer değiştirmek zorunda. Yükseltiye doğru iyice çıktı. Frozen'ın yerini az çok tahmin ediyor. Bu bomba çok tehlikeli olabilir. Bombayı fırlattı, bakalım sonuç alabilecek mi? Yarı cana indirdi Frozen'ı.
Şimdi Gabriel'in 4 el bombası daha var. Frozen'a doğru bir el bombası daha gönderdi. Frozen canını yenilemeye çalışıyor. Şimdi yenilemeyi başaracak. Gabri 3 el bombası var. Bir tane daha gönderdi. Frozen artık agresif bir şekilde pompalıyla belli ki basacak. Gabri çekti elle pompalısını.
Gabri!
DBS'in atışlarını gönderdi ve günün sondan bir önceki Sanhok mücadelesinde galibiyeti Boss Espor'a getirmeyi başardı Gabri.
Yani acayip.
Pozisyonda oynayışı, özellikle Frozen gibi tecrübeli bir oyuncuya karşı oynayışı çok çok önemliydi. Da neyse olsun.
Yemeyenin malını yerler. Türkiye'de yapılmış en önemli sözler.
Arkadaşlar ilk karşılaşmada olduğu gibi yine bir teknik aksaklık sebebiyle elimizde olmayan maçın ilk kısmını maalesef gösteremedik ve son artık 10 takımdan devam ediyoruz. Evet, şimdi Kisyu aracın arkasında ileri tarafa doğru bombasını gönderiyor. Kisyu ve Loxy ikilisi S2G oyuncuları tepede yükseklik avantajları da var. Ve gelen bomba sonucunda Hamsici Loxy'yi yakalamayı başardı.
Çok iyi bomba.
Regnum Carya tarafında artık yalnızca bir isim var. Kisyu. Onun da üzerine doğru gitmek isteyecekler. Şimdi Rayz geldi bagisiyle. Kisyu'ya doğru mermileri gönderen isim Hamsici ama Kisyu DBS'in gücüyle Hamsici'yi yere çekmeyi başarmıştı.
Hamsi yerde kaldı.
Rayz geldi. O da Kisyu'yu yakalayınca Regnum Carya Bra ekibi oyuna 5. olarak veda ediyor.
İsabet sağlayamadı.
Yani şu anda oyun sonunda Melisa Espor'un ciddi bir avantajı var. İki oyuncular S2G ve Getso oyuncuları birer oyuncuydu. See You Later clutch yakalamayı başardı. See You Later iki tane Melisa oyuncusu var karşısında. Tospik See You Later'ı yakalayınca Getso Espor 3. S2G 2. ve günün son karşılaşmasında Melisa Espor galibiyeti almayı başarıyor.
Yani son pozisyonu gerçekten güzel oynadılar.
Burada şöyle bir de hatırlatma yapalım değerli izleyenlerimize. Teknik bir sorun olduğu için maçın ilk dakikalarını yayında gösteremedik. Ekmeğe veda edecekler. Seven mermileri gönderdi nereye doğru? Neri üzerinde ciddi bir hasar var. O canını azaltmıştı. Rip Seven canını azaltmıştı. Kımız bombayı gönderdi. İki oyuncuyu birden önce George'u sonrasında diğer ismi yere çekmeyi başardı.
Ama olmadı. Dediğimiz gibi bu gece uzun bir analiz süreci olacak.
Günün MVP'si Kırcalı. Son maçın da MVP'siydi ve Melisa'ya.
Yüksek skorlu galibiyetler özellikle bu zor alanlarda ve de tabii ki genel sıralamaya da bir bakalım.
Genel sıralama ekranda burada Beşiktaş Black ve Eagle Esports'u da ben artık neredeyse bu işi bitir. Ya şöyle söyleyeyim.
Bitti bitti.
S2G'yi de katalım. Howl'a kadar olan takımların yarın bir mucize olmadığı takdirde süper hafta sonuna gittiğini söyleyebiliriz. Howl için söyleyemem çünkü ne olursa olsun bir 10 puana ihtiyaçları var.
Ya 4 maç oynayacaklar.
Evet ama
2,5 puan eder. Alırlar büyük ihtimalle. Zeus da alır büyük ihtimalle. Ama kesin bir şey demek yine de zor.
çok rahat.
Mumya, Galatasaray, Getso Digital Athletics, Fire Flux, Papara Supermassive, GMT, BRX, Food Chaos, Barca. Şimdi burada Food Chaos enteresan.